O renkli çorapları ve sempatik görüntüsüyle siyaset sahnesinin en dikkat çeken isimlerinden biri. Ama bu renkli çoraplar karanlık geçmişini maskelemeye hiçbir zaman yetmedi. Onun ve ülkesinin geçmişindeki kara lekeler başbakanlık döneminde tekrar gün yüzüne çıktı. Karşınızda Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun profili. Tam adıyla Justin Pierre James Trudeau yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde Kanada'da dünyaya geldi. Siyasetin içinde büyüdü. Babası Kanada'ya dört dönem başbakanlık yapan Pierre Trudeau'ydu. Annesi Margaret de milletvekili kızıydı. Ailenin üç çocuğunun en büyüğüydü. Annesinin ünlü isimlerle, özellikle de rock sanatçılarıyla ilişkisi olduğu söylentileri giderek yayılıyordu. Bu söylentiler çiftin boşanmasına sebep oldu. O dönemde Trudeau daha altı yaşındaydı. Vekaleti ise babasına verildi. Babası on beş yıl boyunca ülkesine başbakanlık yaparken bir yandan da çocuklarını büyütüyordu. Yıllar sonra annesi ve babasının tekrar bir araya geldiğine dair söylentiler çıktı. Ama bu iddialar asılsızdı. Ona göre anne ve babasının ayrılık sebebi babası başbakan olduğu için işlerinin vaktinin büyük bölümünü alması ve ailesine yeterince vakit ayıramamasıydı. Justin yıllar sonra annesiyle ilgili gerçekleri bir röportajda anlattı. Röportajda annesinin bipolar kişilik bozukluğu olduğunu söylemişti. Dadısı çok şanslı bir çocuk olduğunu söylüyordu. Kırılgan ve ailesine çok bağlıydı. Dans etmeyi, spor yapmayı, gerilim kitapları okumayı seviyordu. En sevdiği yazar olan Stephen King'e duyduğu hayranlığı da her defasında dile getiriyordu. Yıllar sonra babası başbakanlık görevinden istifa etti. İstifasının ardından vekaleti annesi ve babası arasında paylaşıldı. Babasının başbakanlık görevini bırakmasıyla birlikte çocukluğunun geçtiği yer olan başbakanlık konutundan ayrılmak zorunda kaldılar. İyi bir eğitim aldı. İleri derecede Fransızca biliyordu. Annesi ve babası oğullarının eğitimi konusunda da ters düştü. Babası Justin'ı Fransız kolejine göndermek isterken annesi devlet okuluna gitmesini istiyordu. Babasının bu konuda ısrarcı olmasının sebebi kendisinin de buradan mezun olmasıydı. Bu okul Katolik inancına uygun şekilde eğitim veriyordu. Babasının ısrarlarıyla o da babasının mezun olduğu Fransızca eğitim veren kolej Jean de Brebeuf'ta okudu. Babası kabine başkanı olduğu için okula limuzinle gitme şansı vardı ama o ve ailesi limuzin kullanmak istemedi. Tıpkı diğer öğrenciler gibi derslere okul servisiyle gidip geliyordu. bin dokuz yüz doksan dörtte McGill Üniversitesi'nin İngilizce bölümünde eğitim aldı. Öğrenciyken bir yandan eğitim belgesini almak için uzun saatler boyunca çalışıyor, bir yandan da kayak eğitmenliği yapıyordu. Buradan mezun olur olmaz British Columbia Üniversitesi'nde dersler almaya devam etti. O eğitime çok önem veriyordu. Bu nedenle hala École Polytechnique de Montreal'de Eğitim hayatını devam ettirdi. Kardeşi Michael da Justin gibi kış sporlarına ilgiliydi. Henüz yirmi üç yaşındayken kayak yaptığı esnada hayatını kaybetti. Bu ölüm Justin Trudeau'yu derinden sarsmıştı. Üniversiteden mezun olduktan sonra öğretmenlik yapmaya başladı. Fransızca ve matematik dersleri veriyordu. Aynı zamanda mühendislik ve çevresel coğrafya üzerine çalışmalar yapıyordu. Buradaki çalışmalarını yarım bırakarak radyo istasyonlarında görev aldı. iki bin dörtte Atina Olimpiyatlarını seslendirdi. iki bin beşte Kanada'nın ünlü spikeri Sofia Gregoire ile evlendi. Bu güzel kadını okul yıllarından beri tanıyordu. İlişkileri de uzun yıllar öncesinde başlamıştı. Evlilikle sonuçlanan bu ilişkiden üç çocuğu oldu. iki bin yedide Büyük Savaş filminde başrol oynadı. Bu film Kanada'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılmasıyla ilgiliydi. Filmde rol almasındaki amacın ülkesindeki insanlara örnek olmak olduğunu söyledi. Aslında onun yıldızı babasının cenazesinde parladı. Babasının cenazesindeki bu gizemli adam bütün dikkati bir anda üstüne çekmişti. Özellikle cenazede yaptığı konuşmayla kim olduğu ülke çapında merak konusu oldu. Babasının ölümünden sonra siyasetle daha fazla ilgilenmeye başladı. O da babasının ölümüyle beraber siyasete yönelmeye başladı. Artık Trudeau'yu daha sık görüyorduk. Önce Kanada Park Topluluğu'nun gönüllü sözcüsü oldu. Sonra da babasının kurduğu Ulusal Gençlik Gönüllü Komitesi'ne dört yıl başkanlık yaptı. Siyasete ilk resmi adımını iki bin sekizdeki seçimlere Liberal Parti'den aday olarak attı. Aslında babasının adını kullanarak pek çok bölgeden oy alabilirdi ama bunu tercih etmedi. Kolayca oy kazanabileceği bölgeler yerine etnik anlamda çeşitliliğe sahip olan Papineau'dan parlamenter aday olarak seçimleri kazandı. Seçim sonuçlarına göre Avam Kamarası'nın bir üyesi olmuştu. iki bin dokuzda Liberal Parti'nin Gençlik ve Çok Kültürlülük Sözcüsü olarak görev yaptı. Ertesi yıl Vatandaşlık ve Göçmenlik, iki bin on birde de Gençlik ve Spor Sözcülüğü görevini üstlendi. Bu yıl partisinin otuz dört koltuk kaybederek güçten düştüğü bir yıldı. Ama Liberal Parti koltuk kaybetse de Justin Trudeau'nun popülaritesi giderek artıyordu. Özellikle esprili kişiliği halkın ona sempati duymasına neden oluyordu. Bu popülarite ve ona duyulan bu sempati onu partisinin tek umudu haline getirdi. iki bin on üç onun için önemli yıllardan biri oldu. Bu dönemde Liberal Parti'nin başındaki isim oldu. Ama tabii herkes tarafından sevilen biri değildi. Özellikle Kanada'nın muhafazakar kesimi onun sadece fiziksel görünümüyle ilgi çektiğini düşünüyordu. Entelektüel anlamda zayıf olduğunu düşünenlerin sayısı da azımsanamayacak ölçüdeydi. Ama Justin Trudeau'nun hedefi netti. Bütün hırsıyla iki bin on beşte yapılacak genel seçimlere hazırlanıyordu. Onun başbakanlığa henüz hazır olmadığını düşünenler de vardı. Tüm bu eleştirilere rağmen o hedefine emin adımlarla ilerliyordu. on dokuz Ekim iki bin on beş onun hayatının dönüm noktası oldu. Bu tarihte yapılan seçimlerde oyların yaklaşık yüzde kırkını kazandı. Kasım iki bin on beşte de başbakanlık görevine resmen başladı. O artık Kanada'nın yirmi üçüncü başbakanıydı. Başbakan olduktan sonra yaptığı ilk açıklamasında tüm Kanadalıların başbakanı olacağım dedi. Kabinede pek çok yenilik yaptı. Bu yeniliklerin en önemlisi otuz bakanlığın on beşine kadın bakan ataması oldu. Bunun üzerine kendisine yöneltilen neden kadın erkek eşitlikçi bir kabine tasarlamak istediğiniz sorusuna çünkü iki bin on beş yılındayız demişti. Hafızalarda hala taze olan bu cevap çok konuşulmuştu. Koyu bir feminizm yanlısıydı. Feminizme verdiği desteği Birleşmiş Milletler'in altmışıncı oturumunda da söylemişti. Konuşmasında feminist olduğumu yüksek sesle söylemeye devam edeceğim demişti. Özellikle de Kanada Milli Marşı'nda geçen oğullarının komutasında ifadesini hepimizin komutasında şeklinde değiştirmesiyle de çok konuşuldu. Trudeau şu anda başbakanlığını sürdürürken aynı zamanda Kanada Liberal Partisi'ne başkanlık ediyor. Onun yönetimindeki Liberal Parti, Kanada Federal Parlamentosu'nda yüz seksenin üzerinde sandalye kazandı. Bu büyük bir başarıydı. Muhafazakar Parti dokuz yıldır iktidardaydı. O nedenle bu tarihi bir zaferdi. Başbakanlık döneminde Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz kişisi arasında gösterildi. Forbes dergisi ise dünyanın en güçlü insanları listesinde altmış dokuzuncu sırada ona yer verdi. Başbakanlığı pek çok ilki de beraberinde getirdi. Bu ilklerden ilk akla gelen Joe Clark'tan sonra Kanada'nın en genç başbakanı olarak tarihe geçmesiydi. Onu ilk yapan bir diğer detay da ilk dövmeli başbakan olması. Başbakan olduğundan beri görüntüsüyle de ilgi odağı oldu. Özellikle renkli çorapları sıkıcı diplomatik görüşmelere renk katıyordu. Ama bu rengarenk çorapları giymesinin nedeni siyaset sahnesinde dikkat çekmek, kendini sıkıcı değil, renkli göstermek ve sempati oluşturmaktı. Yani bir P R çalışmasından başka bir şey değildi. Şu ana kadar Kanada Başbakanı'nın görünen yüzünden yeterince bahsettiysek, onun üzerinden oluşturulan bu imajın neye hizmet ettiğinden de bahsetmemiz gerek. Trudeau gerçekten bu kadar renkli biri miydi, yoksa renkli çorapları ve sempatik tavırlarının arkasında bir karanlık mı vardı? Farklı cinsel yönelimleri destekleyen açıklamalar yapıyordu. L G B T yürüyüşüne katılacağını açıklamasıyla uzun bir süre gündemde kaldı. Kürtajı desteklemesiyle de muhafazakar Katoliklerin tepkisini topladı. Hatta Toronto Katedrali Trudeau'ya kişisel bir mektup yazarak bu tutumundan vazgeçmesini istedi. Özellikle Ottawa'da yaptığı konuşmasında esrarı yasallaştıracağını söylemesi aylarca tartışıldı. Başka bir konuşmasında uyuşturucuyu suç haline getirmeye karşıyım, uyuşturucuyu yasallaştırıp vergilendirmekten yanayım demişti. Bu sözleri de büyük tepki çekmişti. Hatta bir dönem uyuşturucu kullandığını da itiraf etmişti. Ardından Sağlık Bakanı ve Adalet Bakanı esrarın yasallaştırılması için çalışmalara başlamıştı. iki bin yirmi ikide Kanada'da yaşanan kamyoncu protestoları ile ilgili olarak dünya dikkatini bir kez daha Kanada'ya ve Trudeau'ya çevirdi. Bu protestolar sırasında Trudeau hükümeti Kanada tarihinde elli iki yıl sonra ilk defa olağanüstü hal ilan etti. Trudeau'nun on sekiz yıl önce çekilen bu fotoğrafı ortaya çıkınca da sosyal medya bir anda karıştı. Çünkü her defasında ırkçılığı lanetleyen, hümanist ve eşitlikçi tavırlar sergileyen başbakan yüzünü kahverengiye boyamıştı. Oluşturduğu imaja tamamen zıt bir görüntü olan bu kare Başbakanın ırkçılıkla suçlanmasına neden oldu. Ortaya çıkan bu fotoğrafın ardından Trudeau'dan bir açıklama geldi. Başbakan yaptığı açıklamada bunu yapmamalıydım. Bu o dönemde ırkçılık olduğunu düşünmediğim bir şeydi. Ama şimdi bunun ırkçılık olduğunu biliyorum diyerek özür diledi. Başbakanla ilgili çok konuşulan bir diğer fotoğraf da bu. Ama sonradan ortaya çıktı ki Justin bu fotoğrafla babasını taklit ediyordu. Sadece bu da değil. Bu, bu, bu ve bu fotoğrafla da. Belli ki babasına duyulan sempatiyi kendi üzerinde toplamak istiyordu. Ona sosyal medyada yöneltilen en büyük eleştiri ise fazlaca popülist olması ve tribünlere oynaması. Büyük bir kesim onun eşitlik ve özgürlükle ilgili adımlarının P R çalışması olduğunu düşünüyor. Spor yaparken gençlere denk gelmesinin, fast food restoranında kendi başına sipariş verecek kadar mütevazı olmasının, yardım kuruluşuna destek vermek için dans etmesinin, hatta katıldığı bir konferansta kuantum fiziğini açıklamasının da birer reklam çalışması olduğu ortada. Hatta iddialara göre kuantumla ilgili adeta ders verdiği bu konferansın öncesinde gazetecileri bu konuda soru sormaya zorlayan da bizzat oymuş. Asıl sorunsa şu, Kanada'nın geçmişi pek de masum değil. Ülkede üst üste toplu mezarlar bulundu. Bu mezarlar Kanada'nın yerlilerine, yani şu anda Kanada diye adlandırdığımız toprakların asıl sahiplerine aitti. Yerlilerin çocukları zorla Katolik okullarına alınmış, ailelerinden koparılmış, kendi dillerini konuşmaları yasaklanmış, asimile edilmiş, yıllarca süren fiziksel ve duygusal şiddete maruz bırakılmıştı. Sadece bu da değil, bu masum yerli çocuklar cinsel istismara da uğramıştı. Toplu mezarlardan çıkan cesetler işte bu çocuklara aitti. Bu toplu mezarlarda bebek cesetleri de vardı. Bebekler ne yazık ki rahiplerin hamile bıraktığı öğrencilerindendi ve rahipler tarafından yakılarak öldürülmüştü. Tabii Trudeau'nun geçmişte yaşanan olaylardan sorumlu olmadığının altını çizmek gerek. Ama bu konuda gerekli adımları atmaması yine eleştirilmesine neden oldu. Tüm bu gerçekler ortaya çıkarken Başbakan Trudeau özür dilemekle yetinmişti. Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmasında yaşananları kabul ederek yerlilerin hayatlarının iyileştirilmesi için çalışacağına dair söz verdi. Ama bu sözü yerine getirmedi. Yerliler, yerlilerin toprak hakları Kanada devleti tarafından hiçbir zaman tanınmadı. Yerliler her geçen yıl topraklarını kaybetmeye devam etti. iki bin on beş yılından beri Kanada'nın başbakanlık koltuğunda oturan Trudeau her zaman Kanada halkı tarafından çok sevilen bir figür oldu ya da öyle lanse edildi. Yapılan anket sonuçları da bize bu işte bir terslik olduğunu söylüyor. Çünkü anket sonuçlarına göre ülkesinde beğenilme oranı yüzde otuz bir. Bu yüzde tüm zamanların en düşük seviyesi olması bakımından önemli. Anlaşılan o ki Trudeau ve ekibi tarafından titizlikle çizilen bu sevecen imaj İlk zamanlarda olumlu sonuçlar verse de son zamanlarda büyük bir karşılık bulmuyor ve görünen o ki Kanada Başbakanı'nın renkli çorapları, samimi tavırları, eşitlikçi açıklamalarıyla oluşturulmaya çalışılan algı Kanada'nın karanlık geçmişini örtmeye yetmiyor. O renkli çorapları ve sempatik görüntüsüyle siyaset sahnesinin en dikkat çeken isimlerinden biri. Ama bu renkli çoraplar karanlık geçmişini maskelemeye hiçbir zaman yetmedi.